Yani şeytanlar onları kandırmışlar. Bu Hristiyanlıkta bir inançtır. Şeytanın yeryüzünü ele geçirmesi. İşte cinlerin insan bedenine girip onların işte akıllarını örtmesi, onları kontrolden çıkarması, insanın artık kendi iradesi olmadan bazı bedeni fiili hareketler yapması. Bu Hristiyanlıkta bir inançtır. Şeytanın işte yeryüzünü ele geçirme projesidir. Buna Armageddon diyorlar. İyiliğin ve kötülüğün savaşı diye anlatıyorlar. Netice itibariyle cinler böyle bir amaç ve gayeyi taşıyan insanlar. Şeytan çünkü ataları şeytan onlara bunu fısıldıyor. Allah'ı aciz bırakmak gibi bir iddiası var haşa. Allah onun söylediğinden yüce ve münezzehtir. Allah Azze ve Celle ondan ortak koştuklarından münezzehtir. Cinler de bu ayetleri işitince diyor ki biz anladık ki Allah kimse aciz bırakamaz. Niye? Az önce taşlandılar çünkü. Allah'ın ayetlerini birebir gördüler, yaşadılar. Çünkü kulak hırsızlığına çıkıyorlar. Tam hırsızlık yapacakken alevler onları yakıyor. Diyeceksiniz ki nasıl iman etmiyorlar? Ya bizimkiler de o kadar benzeri ayetler görüyorlar. Onlar niye iman etmiyorlar? Yani mucize kimsenin imanına, bir kafirin imanına vesile olduğunu ben bugüne kadar görmedim. Mucize ancak iman edenin imanını arttırır, küfredenin küfrünü arttırır. Peygamber ayı yarmış, miraca çıkmış, İsra yapmış, Kudüs'e gitmiş, oradan miraca çıkmış. Müşrikler demişler ki o sihirbazdır demişler. Hakka sihir demişler, öyle değil mi? Netice itibariyle hiçbir mucize dediğimiz gibi biz bilmiyoruz ki tarih kitaplarında Ömer radıyallahu anhu mesela mucize görmüş de iman etmiş. Veya Ebu Bekir radıyallahu anhu mucize görmüş de iman etmiş. İşte sahabenin büyükleri, bana bir tane sahabe sayın ki mucize görmüş de iman etmiş. Hiçbiri mucizeyle iman etmemiş. Mucizeler iman eden insanların imanlarını arttırır, küfredenlerin de küfrünü arttırır. Bugün Allah'ın birçok ayetini görmesine rağmen kafirler topluluğu hepsini fizyolojik olaylara bağlıyorlar. Fiziksel bazı sebep sonuç ilişkisi anlatıyorlar. Meseleyi kapatıyorlar. Yok işte niye çok fazla deprem oluyormuş? Yok sismik hareketler çoğalmış, gazlar birikmiş, oradan açığa çıkmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bak çok kolay bir tevil yolu buldular. Ama biz ne olarak bakıyoruz? Diyoruz ki zaten peygamber haber vermişti. Kıyamete yakın aleyhissalatü vesselam demişti ki depremler artacak, ölümler, toplu ölümler artacak. Biz diyoruz ki toplu ölümler kıyametin alametidir. O diyor ki kitle imha silahları var. O yüzden diyor toplu ölüm oluyor. Ne alakası var diyor. Yani siz ne taraftan baktığınızla alakalı bir şeydir. Arapların güzel bir sözü vardır. Meziyet görmek istemeyen bir kişi meziyet göremez derler bir insanda. Yani siz art niyetle baktığınız zaman her türlü olumsuzluk görebilirsiniz karşı tarafta. Çünkü siz meziyet görmek istemiyorsunuz.
Ama siz onda bir güzellik arıyorsanız hemen bulabilirsiniz. Çok basit bir şey bile büyük bir şey haline getirebilirsiniz. Netice itibariyle mucizeler de böyledir kardeşler. Dediğimiz gibi sadece iman edenlerin imanını arttırırlar. O yüzden cinler diyorlar ki biz anladık ki Allah'ı aciz bırakamayız. İblisin bize vahyettiği batılmış. Bizim ondan kaçmamız da gene onu aciz bırakmaz. Yani biz kendimiz azaptan kurtulamayız. Allah bizi öldürecek, diriltecek ve bize azap edecek eğer tövbe etmezsek diyorlar.
رسول الله.